Sen bizim baş öğretmenimizsin. Doğruluğu senden öğrendim.
Benim annem senin sayende oy kullanıyor. Teşekkür ederim.
Çocuk sevgin o kadar büyük ki tüm dünya çocuklarına bir bayram hediye ettin.
Bilgisizliğin düşman olduğunu senden öğrendim.
Seninle büyüyen bir çocuğum ben. Senden başka bir kahramana ihtiyacım yok atam.
İstikbal göklerdedir demişsin. Ben de pilot olacağım canım Atatürk'üm.
Seni unutmak mümkün mü bu kadar çok severken?
Seni her gününle tanımak istiyorum sevgili Atatürk.
Atam, ben seni görmeden sevdim.
Atam, izindeyiz. Açtığın yolda yürüyeceğiz.
Ben sevgisini örnek aldım. Evcil hayvanlarıma çok iyi bakıyorum.
Ben senin çocukları çok sevdiğini duydum. Ben de seni çok seviyorum canım Atatürk'üm.
Bu çiçekler senin için atam.